İlişkilerde en sık nerelerde hata yapıyoruz? Sözlülük ve nişanlılık döneminde nelere dikkat etmeli? Evlilik döneminde aldatmalar neden olur? Kaliteli ve mutlu hayatın sırlarını aile ve çift tanışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa anlatacak az sonra. ve efendim stüdyomuzda 10 numara 5 yıldız bir konuğumuz var desem yeridir hocam değil mi? Biz aslında sizinle buluştuğumuzda bu sizin bir sloganınız haline de gelmiş bir kelime artık. 10 numara 5 yıldız. Çok değerli hocam. Aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa stüdyo konuğumuz ki geçtiğimiz günlerde biraz evvel de söyledim. Kendisinin kliniğine konuk olmuştuk ve sohbetine doyamamıştık. Bugün de dedik ki stüdyomuza davet edelim ve o güzel hoş sohbetini sizlerle buluşturalım. Hocam Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Hoş Nasılsınız? bulduk. Nasılsınız? 10 numara 5 yıldız, devamlı. Ekrem <laughs> Çulfa eşittir, 10 numara 5 yıldız. Evet, zaman zaman sosyal medya adresinden de baktığım zaman hocamın paylaşımlarına gerçekten çok etkili paylaşımlar da yapıyorsunuz. Tamam. Sosyal medyayı gerçekten çok güzel kullanıyorsunuz hocam. Çok etkili hocam. kullanıyorum. Ee, çünkü olun. bu alanda tek bir fotoğrafa baktığımız zaman hayatımızla ilgili pek çok farkındalığı e, alabiliyoruz. Evet, kesinlikle. Bu çok önemli bir şey. Bir e, fotoğraf sağlık. bazen bir kitaba eşittir. O yüzden halkımızın farkındalığı, içgörüsü artsın diye bizler o fotoğrafları ve altına minik ansiklopedik ve uyarıcı bilgileri veriyoruz ki uyanıralım. Evet. Çünkü karanlığı dağıtmak için, e, cehaleti yıkmak için Bazen bir mum, bazen bir ışık, bazen bir fotoğraf yetecektir. Yeter ki birbirimizi yabancıların tabiriyle wake up yani uyan diyelim, günaydın diyelim. Hepimiz bir takım yanlışlar yapabiliriz. Biz de birden hemen bu şekilde anamızdan bu şekilde doğmadık. Kemalat çizgisine ulaşmak için kademe kademe ilerliyoruz. Kademe kademe kontrollü güvenimizi arttırıyoruz. Çevremizi tekrar organize ediyoruz. Bakın bugün stüdyoda yeni yeni arkadaşlar var. Onlarla yeniden tanışıyoruz. Yeniden entegre oluyoruz. Yeniden takım ruhunu oluşturuyoruz. Bu çok güzel. Şimdi hocam sosyal medyadan bahsettik. Biraz önce değerli hukukçumuzla da aslında pek çok konuya değindik. Boşanmaları konuştuk. Velayeti konuştuk. Esasında çok da ilintili bugünkü konumuz. Aldatmayı konuşacağız hocamla birlikte. Belki de son günlerde o buldukça fazla konuştuğumuz konulardan birisi tamam. gelişen teknoloji bu sosyal medya ağları vesaire vesaire toplumu birazcık böyle farklı bir boyuta mı getirdi. Doğru Şimdi, kelimeyi orada bulamadım çünkü anladım. farklı bir boyuta yani, mı getirdi. Yani e, sosyal ortamlarda sosyal medyada internet ortamında insanımız sanalla gerçekliği karıştırmaya başladı. Hmm. Yani son araştırmalara göre 3-4 saatimiz Sosyal medyada geçiyor. E o zaman oradaki gördüğümüz fotoğrafları, aktiviteleri, partnerimiz, sevgilimiz ya da eşimiz bize yapmıyor. Biz aslında çok fakir, gariban, çok dümdüz bir ortamda yaşıyoruz zannedip, o can canlı sosyal ortamdaki yaşamı hayatımızda bulamayınca depresif yetersiz ve yanımızdakini de bizi kandıran, biz aslında bir şey ikram etmeyen bir insan gibi görebiliyoruz. O yüzden sık sık e, gerçek ortamla sanal ortamı kontrollü at başı götürmek lazım. Ayar gerekiyor biraz. Peki, biz sosyal, vur deyince öldürüyoruz. Sosyal medyanın bu denli yaygın kullanımıyla birlikte birlikte toplumdaki bu aldatma kavramını daha mı çok sık duymaya başladık? E, tabii ki şimdi e, uzmanlara aldatma. göre ee, yani eşinizin veya sevgilinizin istemediği bir şekilde karşı cinse kalp atmak, gül vermek veya e, can canlı, cafcaflı, aşkım, canım, ciciğim gibi sözler bile bir aldatmadır. Hı hı. O yüzden bayanlar bu konuda Kadınlarımız, kızlarımız bu konuda çok haklılar. Erkekler e, nasıl olsa bir şey olmaz, nasıl olsa affedersiniz ben onunla yatağa girmiyorum, nasıl olsa bir temasım yok deyip bunu aldatma kabul etmiyorlar. O yüzden sosyal ortamdaki aldatmaları erkeklerin de kadınların da öğrenmesi gerekiyor. Hı hı. Hangileri aldatmaya girer, hangileri girmez? Bir de iki sevgili veya iki eş bir araya gelip buna karar vermeleri gerekiyor. Öyle mi? Yani Tabii. açık açık konuşmaları açık mı açık Gerekiyor. Konuşmaları gerekiyor. Sen e, sosyal medyada biriyle yazışırsan ben bunu kabul etmiyorum diyecek Tabii, kadın mesela. E, diyebilir. O da der ki ben bunu iş amaçlı kullanıyorum. Sosyal medya şifrelerim hesaplarım açık buyur her zaman ama bana haber ver veya e, erkek bunun kontrol edileceğini bilmeli. Çünkü hmm. neden diyeceksiniz. Kadın Adamın e, annesiyle yazışmasına bakmaz. Peki, Daha çok karşı cinslerle yazışmalarına yazışmalara bakar. Bakalım. Bunun iş arkadaşlarıyla vıcık vıcık mı yoksa fazla romantik sözler mi var? Yoksa kadına söylenen sözleri özel, çok özel. İşte biricim gibi, meleğim gibi bazı özel... Kelimeleri herkese mi kullanıyor hmm. yoksa ona özel mi kullanıyor? Kadın bunları aldatma kabul edebilir. Evet. O yüzden dikkat etmek da o, gerekiyor. ama o kelimeleri gerçekten e, herkese kullanmaya alışmış insanlar da var. İşte canım, tatlım, cicim, kuzum, işte balım, bir tanem, aşkım. Evet. Yani mesela tanışıyor biriyle aşkım ne haber? Şimdi o kelimeler de aslında değerini kaybediyor ama buna alışkın olmayan e, bir kız arkadaşı varsa mesela bunu garipsi... Biliyor. Garipseyebilir tabii. O yüzden bazı kelimeler özeldir. Bunlar 10, 15, 20 tane diyelim. İşte aşkım gibi. Mesela kişiler çocuğuna bile aşkım diyor. Yani niye Doğru mu hocam? Aşkın? Doğru değil. Aşkınız bir tane. Çocuğunuza oğlunuz diyebilirsiniz. Canım oğlum diyebilirsiniz. Ama aşkımı Sadece aşık olduğunuz kişiye kullanmak lazım ki geçtiğimiz günlerde bir e, anımı paylaşacağım hocamla beraber yaşadığım şimdi sosyal medyada takipleşiyoruz karşılıklı oğlumla bir videomu paylaştım oğlum anneciğim diyor videoda ben de Annem diyorum. Hocam da hemen bana yazıyor WhatsApp'tan. Şahlanım oğlunuza annem değil oğlum diye sevin. Mesela biz çocuklarımıza bazen anneciğim buraya gel. İşte anneciğim bir bakar mısın diye sesleniyoruz. Erkek ya da e, kız çocuğumuz olsun fark tamam. etmez. Anneciğim kelimesini çocuğa hitap kelimesi olarak kullanmak yanlış mıdır hocam? E yanlış tabii ki. Rol karmaşasına neden olur. Elbette bir sevgi ifadesidir. Yani annesi olduğunuzun bir kanıtıdır veya sevme şeklidir. Teyzeciğim diyen var, dayıcığım diyen var. Anneanneciğim, dedeciğim. Anneanneciğim, de dedeciğim. <laughs> Minimize etmek lazım. Yani binde bir, onda Belki, bir. Belki değil mi? Belki yüzde on. Hani çok zorlarsak. Çünkü çocuk oğul olduğunu, yeğen olduğunu... İşte kız evladı olduğunu ya herkes yerini yurdunu bilsin. Hocam o gün bugündür oğlum diye seviyorum. Değil yani mi? Oğlum Yeter. diyordum zaten Adıyla de. Adıyla hitap edin oğluyla. Başladı. Ne gerek var ki? Arada bir ağzından kaçıyor ama. Sorun alışkan. olmaz o kadar. <laughs> Çünkü iyi niyetlisiniz ve çocuğunuz bu değişimle daha bir Oğul, evlat, erkek formuna iyi girer, rolünü, makamını, mevkisini iyi yürütür, kişilik yapılanması ve yerini, yurdunu, sınırlarını ve sinirlerini herkes rahat kontrol eder. Hmm. Yetmez mi oğulluk? Hele sizin ne evladınız olmak ona şey. yetmez Tabii. mi? değil mi sizin onun annesi olmanız ona hediyelerin en güzeli değil mi Aynen öyle evlat çok değerli Kesinlikle. Allah herkese evlat dikkat. sevinci yaşatsın Amin. değil mi Amin. evlat sahibi olmak isteyen Kesinlikle. herkes inşallah evladıyla mutlu olsun Mutlaka ve güzel günlerini güzel görsünler. Güzel